Bu da bizim Atlas. Atlas al bakalım. Gel gel. Ben sana vereceğim. O... Lan yesene pezevenk. Bak bunu yemezsin. Bir daha vermem ama. Gel. Aa, sen Tony'den daha iyi değilsin. Tony havada kapıyor. Al bakalım. Al bakalım. Eti kremalı bisküvi. Köpeklerin en sevdiği bisküvi. Al bakalım. Gerçek krema lezzeti bu bisküvide. Kapanma. Atlas. Al oğlum. Al bakalım. Tamam.